Kaptan Meto'dan herkese selamlar arkadaşlar. Otobüs Simulator Ultimate serimiz kaldığı yerden devam ediyor. Bugün iki sefer birden yapacağız arkadaşlar. Tek videoda iki sefer tamamlamış olacağız. İlk önce İstanbul'dan Sakarya'ya gideceğiz. Bir arkadaşımız İstanbul Sakarya istemişti. Onu bir yapalım. İkinci seferi nereye yaparız ona henüz karar vermedim. İlk seferimizi bir bitirelim, onu daha sonrasında düşünürüz. Hemen sefer haritasına gelelim. İstanbul Sakarya seferimizi tamamlayalım. Zaten kısa bir sefer olacak. O yüzden ikinci seferi de hemen peşine yaparız. yüz elli dokuz kilometreymiş. Şöyle ikramı su ve kek alsam yeterli. Zaten yol kısa arkadaşlar. Fazla bir şey almaya gerek yok. Tamamdır. Aracımız da seçili zaten. Onaylayalım. Hızlandıralım. kırk dokuz bilet satıldı. Gayet güzel. Başla diyelim. Oyunumuz bir yüklensin bakalım. Oyunumuz yüklendi arkadaşlar. İstanbul terminalindeyiz. Aracımızı çalıştırıp o şeyler bayağı bir geç yüklendi. Görüntüler. Otobüsler <laughs> sonradan geldi. Şeye doğru gidelim. Peronumuza doğru gidelim biz. Burası çok güzel ya. Gerçekten çok güzel. Şehir falan. Terminal bayağı güzel burası. Sakarya terminali de güzel bu arada. İki güzel terminali bir arada görmüş olacağız yine tekrardan.
Sayın yolcularımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Peronumuza çok güzel bir şekilde girdik tek seferde. Şuraları bir hızlandıralım.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Hadi yolcular, hadi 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 hadi, hızlı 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 hızlı. Hızlı, daha bugün iki sefer yapacağız. Bugün biraz fazla işimiz var. kırk dokuz bilet, kırk dokuz yolcu, tamamdır.
Rota oluşturuldu.
Onaylayalım. Yavaştan İstanbul terminalini terk edelim. Şimdi biz nereden çıkacağız? Burası değil mi? Aynen burası. Geldiğimiz yerden değil, tam ters taraftan bizim çıkışımız. Hemen ileride de bir petrol ve e, servis var arkadaşlar. Şehre bu kadar yakın sadece bu terminalde var galiba. Diğerlerinde, ha dur, Balıkesir'in Balıkesir terminalinin yanında da bir tane petrol vardı.
Rota oluşturuldu.
Şimdi hatırladım ben onu. Unutmadan şu sağ aynamı açayım. Multimedya ve klimamızı da açalım. Yolcularımız söylenmesinler. Az daha çarpacaktım ha ben buna. <laughs> Sağdan ineceğiz. Oradan da yola koyulacağız zannedersem. Vallahi burası çok güzel ya. Hem de gece daha bir güzel gözüküyor. Gece yolculuklarını bir yönden de bu yüzden seviyorum arkadaşlar. Her şey çok daha canlı böyle ışık altında falan. Şu kamerayı ben bir içeriye alayım da. Böyle daha güzel. Otobüs çıkışı diyor. Şuradan terminali terk edelim. Bariyerlerden de bir geçelim. Gişeden. Biraz yavaşlayacağım. Çok güzel.
Verdiğimiz paraya değer araç çok konforlu. Yolcularımız şu an oldukça memnunlar. Hemen onları da göstereyim. yüz artı oldular. Bayağı iyi oluyor. Kom- konfor seviyesi üç olunca kafa rahat oluyor arkadaşlar. Direkt yüzün üzerine çıkıyor yolcu memnuniyeti. İstanbul'u yavaştan terk ediyoruz. Şu an ne kadar yolumuz var bizim? yüz kırk üç kilometre yolumuz var. yüz kırk üç kilometre sonra Sakarya'ya varmış olacağız. Yavaş yavaş İstanbul'un içerisinden çıkıyoruz. Şu an şehir gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Aman çarpmayayım. Sağa sola bakarken ufak ufak kazalar <laughs> olabiliyor bazen. İkramı biraz sonra açarız ya. Zaten yolumuz kısa. Çok önemli değil. Yolcularımız memnun olsun yeterli. Almasam bile olurdu yani aslında. yüz elli kilometre pek önemli bir mesafe değil. Ama yine de şirketimiz güzel gözüksün. Yolcular beğensinler bizim şirketimizin performansını. Şehir içi otobüsler geçiyor yine. Hala çıkamadık arkadaşlar İstanbul'dan. Buradan sağdan döneceğiz mi?
Sağdan çıkın.
Aynen sağdan döneceğiz. Artık İstanbul'dan çıkmış bulunmaktayız. Sakarya yoluna doğru döndük arkadaşlar. Gayet güzel bir yolculuk geçiyor. Şu seferimizi bir bitirelim. Bundan sonrasında da ikinci seferimize karar veririz. Hatta yolda bile düşünebiliriz yani bunu. Aklıma bir şey de geldi hatta. Bir Hatay Adana yapabiliriz. Hatay'dan Adana'ya gidelim. Adana'nın otobüs firmasını da geçiririz otobüsümüzün üzerine. Gayet güzel olur. Otobüsü de değiştirelim bu arada. Şu an yanlış hatırlamıyorsam Neoplan'la gidiyoruz. Turliner. Travego'yu veya Turismo'yu seçebiliriz. Onların üstüne yapıştırırız bir tane Adana'nın firmasını. Basar gideriz. Şu an yine dediğim olay gerçekleşiyor. yüz elli kilometre olmasına rağmen yol öyle anında bitmedi. Mesela dört yüz kilometrelik bir yol olsaydı çabucak bitiyordu. Ama hala yüz altı kilometre yolumuz var arkadaşlar. Kağıt üstünde kısa ama seferi yaparken o kadar da kısa gelmiyor açıkçası. Buradan sağdan çıkacağız. Hemen sinyalimizi verelim. Buradan dönüp de düzlüğe çıktığımız zaman ben ikram servisini de başlatacağım. Muavinimiz kalksın. Yeteri kadar oturdu, oturduğu yerde bir işe yarasın. Tamamdır. üç şeritli yolumuza düştük. İkram servisi başlasın.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Muavinimiz yerinden kalktı arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Şu an ikram servisini dağıtıyor.
Afiyet olsun.
Bayağı hızlı, birazdan gelir şimdi. Bizim muavin muhteşem bir hıza sahip.
Köprüye doğru ilerliyoruz. Buranın ışıklandırması falan çok güzel ya. Gerçekten köprünün ışıklandırmasını ben beğendim. Şu tırı geçelim. Tır da yüklü, gidemiyor. Yavaş yavaş tıngır mıngır gidiyor. Yine köprüden geçiyoruz. Yine klasik şu manzaramıza bir bakalım arkadaşlar. Ortada bir tane gemi. Muavin de manzaraya bakıyor. Muavin de beğendi manzarayı. Polisin yanından geçelim. yetmiş yedi kilometre yolumuz kaldı. Vallahi bayağı uzadı yani. yüz elli kilometre dedik ama git git bitmiyor. Nasıl yüz elli kilometre ise dört yüz kilometrelik yol olsaydı şimdiye neredeyse varmıştık yani. Köprüyü de geçtik. Yollar çok sakin. Bayağı sakin yani bu sefer kalabalık pek yoktu. Rahat rahat seferimizi tamamlayacağız. Şey de yapalım ya. Hatay Adana'yı yapalım biz. Hatay Adana güzel olur. Daha önce de hiç yapmamıştık zaten. Adana'nın bir fi-, firmasının skinini hiç otobüsümüze yerleştirmemiştik. Onu da aradan çıkaralım. Güzel olur. Bu video biraz farklılık içerdi böyle. İki sefer birden. Dedim şimdi takipçimin isteğini yapayım. İstanbul Sakarya ama İstanbul Sakarya biraz kısa olur. Onun peşine bir sefer daha yaparsak daha güzel olur. O yüzden bir ikinci sefer kararı aldım bu sefer. Gayet güzel bir video olacak. Sizler de eğer videolar hoşunuza gidiyorsa arkadaşlar beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bana büyük destek olursunuz. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum sizlere. Burası dinlenme tesisi mi? Aynen, dinlenme tesisi. Bizim molaya ihtiyacımız yok. Zaten yolumuz kısa. Şurada kalmış otuz bir kilometre yolumuz. Birazdan zaten Sakarya terminaline varmış olacağız arkadaşlar. Çok tertemiz bir yolculuk olmadı mı? En ufak bir kaza bile olmadı. Henüz daha yol bitmiş değil ama şu ana kadar herhangi bir problem çıkmadı çok şükür. Bizim yine sağdan bir çıkışımız var. Hemen sağ şerite şöyle geçeyim. Sinyalimi de vereyim.
Sağdan çıkın.
Sağdan çıkalım. Jipin peşinden biz de dar yolumuza girelim. Buradan sonra da zaten ileride varış noktası bile gözüktü. Bayağı yakınız Sakarya terminaline. Aman aman aman. O bir anda niye fren yaptı bu adam ya? Birden fren yaptı arkadaşlar. Az daha çarpıyordum yani. Mis gibi tertemiz yolculuğumuzu böyle mahvedecekti. Neyse ki son anda ben de fren yapıp soluna geçtim de çarpmadık adama. Deli ya, bir anda fren yapıyor. <laughs> Harbiden deli. Buradan oldukça yavaş döneceğim. Terminale geldik zaten.
Şuradan sinyalimi de vereyim. Terminale girelim arkadaşlar.
Varış noktasına ulaştınız.
Sakarya Büyükşehir Terminalini gördük. Buradan peronumuza doğru ilerleyelim. İlk seferimizi bitirelim. Sefer raporumuzu falan bir bakalım. Oradan beş puanımızı alalım. beş puan alırız zaten. Gayet rahat, güzel bir yolculuk geçirdik. Ondan sonra hemen ikinci seferimize başlayalım. Peronumuz da hemen ileride. Zaten çapraz buraya tek seferde gireriz biz. Buraya tam olarak park et.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Tek seferde de girdik arkadaşlar. İlk seferimizi tamamladık. Hemen şuraları hızlandıralım.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemle hatırlatır.
Sefer raporumuz bir gelsin. Ondan sonrasında kaydı durduracağım ben. Fazla vakit geçmesin.
Esenlikler dileriz.
İkinci sefere başlarken tekrardan görüşeceğiz. iki bin dört yüz kırk dokuz lira gelir, yüz seksen sekiz gider. iki bin iki yüz altmış bir lira da bizim kazancımız oldu. İkinci sefere başlarken tekrardan görüşürüz arkadaşlar. İkinci seferimizi de başlattım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, Travego on beşin üzerine Lider Adana skinini de ekledim. Şöyle gayet güzel, hoş bir görüntü oldu. Lider Adana otobüsümüz bu. Skinimiz bu. Hatay'dan Adana'ya gideceğiz arkadaşlar bugün. Hemen şöyle kameramı ben düzelteyim. Hatay terminalinde peronumuza doğru ilerleyelim. Daha sonra da yolcularımızı alıp Adana yoluna düşeceğiz. Ee, bu sefer yolumuzda yüz kırk dokuz kilometre. Yine uzun bir yol yok. Ama neticede ikinci seferimiz. Bugün biraz fazladan çalıştık. <laughs> Fazladan performans gösterdik bugün. Otobüste gayet güzel oldu. Daha önce hiç bu skin'i eklememiştik. Bu araçta benim tek problemim lafa dalıp hız sınırını geçmem. Umarım bu sefer unutup geçmem yine. Bakalım neler olacak yol boyunca. Peronumuz da hemen burası. Biraz yavaş, yoksa giremeyeceğim. Çok güzel, rahat bir şekilde girdim arkadaşlar.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Hemen buraları hızlandırayım.
Yerlerinizi almanızı hürmetle rica olunur.
Muavinimiz her zamanki gibi bagajlarla ilgilensin. Yolcularımız yavaş yavaş gelecekler.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Haydi bakalım. Umarım bu da güzel, böyle tertemiz, kazasız belasız bir yolculuk olur. kırk ikiye kırk iki onaylayalım.
Rota oluşturuldu.
Hatay bu ne yaptı böyle? Bize sürttüre sürttüre vallahi. Bize sürttüre sürttüre geçti diğer otobüs. Maşallah. Herkes şoför işte.
Ben olsaydım şimdiye yolcular <laughs> söylenmeye başlıyordu yani. Kahvem döküldü falan diye.
Rota oluşturuldu.
Yolcular deyince de şunu unutmayayım ben. Multimedya klima açıldı. Kamerayı içeriye aldık. Gayet güzel. E biraz hızlı be. Biz bu adamın yüzünden hızlı bir şekilde çıkamayacağız buradan. Hadi be kardeşim, hadi be. Daha yolumuz var, Adana'ya gideceğiz. Hadi. Hadi kebap yemeye gideceğiz Adana'ya. Adam bariyerin içinden geçti vallahi. Bariyer bile kalkmadı. <laughs> Önümüzdeki otobüs bariyerin içinden geçti arkadaşlar. Biz geçerken kalktı da bu geçerken. Aa. Şu an navigasyon yüz kırk kilometre diyor. Sen vallahi canımı sıktın benim ha. Vallahi geçemiyoruz da bunu. Allah Allah. Tamam, burası şehirler arası yol değil. Terminal çıkışı da bu kadar da yavaş gidilmez ki. Allah Allah. Yani insanı delirtirsin ya. Ne oldu? Bir yere de çarpmadık aslında ama biraz sert bir düşüş oldu galiba. Ondan rahatsız oldu yolcular. <laughs> Anlamadım yani, bir şeye de çarpmadık. Her neyse, çok önemli değil. Çok ufak bir şeydi zaten. Önemli değil. Sonunda İzmir seyahati geçtik arkadaşlar ya. Vallahi yani içimi baydı, içimi baydı. onla yirmi ile gide gide içimi baydı adam. Şu kilometreye dikkat etmem lazım. Hız sabitleyiciyi açmayacağım. O kafasına göre sürekli gaz veriyor. Bu araç çok hızlı arkadaşlar. Gerçekten kullanırken hissediliyor. Bir anda hızlanıyor bu araç. O yüzden sürekli gözüm kilometrede olacak. Geçmemem lazım. Yolcular hemen sinirleniyorlar. İleride bir çıkışımız var. Mesela bu çıkışlarda hız sabitleyici bayağı problem.
Sağdan çıkın.
Dönerken sürekli gaz verdiği için bayağı zorluyor yani. Ama şu an rahat. Şu an gayet rahat bir şekilde dönüyoruz. Çıkıştan birazdan çıkacağız. Çok güzel. Gayet rahat bir şekilde çıktık. Bakalım polis kontrol noktası falan var mı? Zannetmiyorum bu arada olduğunu. Yine de göreceğiz hep birlikte. Yollar yine boş arkadaşlar. Gayet rahat bir yolculuk geçiyor şu anda. Bomboş. Gece yolculuğu, yollar boş, üç şerit. üç şerit de bizim yani.
Benzinliğe geçiyoruz. Yakıta ihtiyacımız yok. Bu arada tam yüz yirmi dedi. Tam yüz yirmi dediği anda kilometreye baktım. yüz yirmiyi görünce frenledim anında. yüz yirmi bir deseydi çok hızlıyım diye sinirleneceklerdi. Neyse ki zamanında fark ettim. Sürekli bakacağım ben oraya çünkü. yüz on iki dedi. yüz on tamam. Ayağımı gazdan çekerim. yüz ondan sonra daha fazla hızlanmasın. yüz on, yüz on iki falan dediğinde ayağımı gazdan çekeceğim arkadaşlar. Yoksa bu yardırıp gidiyor yani. Travego hiç affetmiyor. Bayağı hızlı. O yönden çok güzel bir araç. Kokpiti falan da bunun gerçekten güzel ya. Böyle elektronik göstergeler falan. Bir anda yağmur başladı. Hemen sileceklerimizi çalıştıralım. Yolda biraz araba sayısı artmaya başladı. Trafik akışı hızlandı arkadaşlar. Bizim ileride yine bir çıkışımız var zannedersem. Tam olarak buradan Adana yoluna döneceğiz galiba. Buradan mı? Yok. Buradan değil. Biraz daha ileriden. Boşuna yavaşlamışım. Neyse, boşuna da yavaşlamış sayılmam zaten. Hız sınırı var. Çıkışımız burada.
Sağdan çıkın.
Sinyalimizi verelim. Buradan rahat bir şekilde dönelim. Yağmurlu bir gece yolculuğunda Adana'ya kebap yemeye gidiyoruz. Şöyle güzel bir kebap yemeyeli uzun zaman oldu. Dışarıya da çıkamıyoruz zaten. Malum pandemi falan filan. Çıkılmıyor yani. Ne kadar yolumuz var bizim? otuz bir kilometre yolumuz kalmış arkadaşlar. İkinci seferimizi de neredeyse tamamlamak üzereyiz. Bu sefer de gayet tertemiz bir sefer oldu. Hiçbir sıkıntı yok. Bu sefer ikram almadım yol kısa diye. Hiç gerek yok. Boşu boşuna ikram almaya gerek duymadım arkadaşlar. Diğerinde de çok bir işe yaramadı zaten. yüz elli kilometreydi. Bir yüz elli kilometrede bu. O yüzden gerek görmedim. Ha dur, burası değil. Şuradan yolcu durumuna bakalım. yüz artı. Biz buradan döneceğiz mi? Yok, devam. Biz buradan dönmeyeceğiz. Bir an kafam karıştı. Açlık durumları da yüzde yetmiş dokuzdu. Problem yok. Zaten on iki kilometre sonra Adana'dayız. İnsinler bir güzel kebaplarını <laughs> yesinler. Şalgamlarını da içsinler. Kebabın yanına iyi gider. Biz terminale vardık. Buradan mı gireceğiz? Aynen. Terminalin girişi burası arkadaşlar. Adana terminaline vardık. Yağmur da tam girişte durdu. Şu silecekleri bir kapatalım. Büyükşehir Belediyesi Adana Merkez Otogarı. Burası da bayağı güzel. Hemen girişte bir tane cami var. Gayet güzel yapılmış o da. Çok hoş duruyor. Şöyle bir dışarıya alalım mı şu kamerayı? Dışarıya alalım. Camiyi de bir görelim. Şu şekilde. Gayet güzel.
Şimdi peronumuza doğru ilerleyelim. Bizim peronumuz nerede? Şu orta tarafta. Hemen peronumuza doğru gidelim. İkinci seferimizi de bitirelim arkadaşlar. Gayet güzel, tertemiz iki tane sefer tamamladık. Çok güzel.
Sayın yolcularımız, sizlerle olan seferimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Tek seferde de bitirdik. Süpersin kaptan, işte usta şoför be diyor yolcularımız.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa çocuklarınızı hazırlamanızı önemle hatırlatır, esenlikler dileriz.
Teşekkür ediyorum sizlere. Geçmiş olsun diliyorum. Atla diyelim, sefer raporumuz gelsin. iki bin yüz lira gelirimiz, yüz yirmi yedi lira giderimiz var. bin dokuz yüz yetmiş üç lira da bizim kazancımız. Videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Eğer hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.